O yüzden aslında sadece kadın cinayetleri ve cinsel istismar dışındaki bütün suçlar bakımından bir hukukçu olarak ben buna inanıyorum. İnsanlara bir şans verilmesi gerekir. Bu şans da şartlı verilebilir. Yani bir daha suç işlerse önceki bütün cezalarını da çekeceği şeklinde bir düzenleme olursa toplumda çok ciddi anlamda o suçlular bakımından bir ıslahın olabileceği, daha az bir kriminal kesimin olacağı, cezaevlerinde önemli bir rahatlama olacağını düşünüyorum. Bunun da birçok kişinin kesinlikle bu fırsatı değerlendireceğini ve istismar etmeyeceğini de toplumdaki gözlemlerime dayanarak söyleyebiliyorum. O yüzden bizim aslında bu tehlikeyi de görerek, yani Orta Doğu'daki bu fiili durumu da göz önüne alarak Sayın Devlet Bahçeli'nin de bu çözüm önerisini hepsini birlikte bir topyekün bir ıslah hareketiyle toplumdaki suça bulaşma oranını ve sadece suç bakımından değil, bakın diğer konularda da ahlaki çöküş noktasında da çok ciddi sıkıntılarımız var. Yani bizim toplumda hem suç oranlarını düşürme hem de ahlaki çöküntüyü de bir noktada durdurmak için insanlara bir umut, bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Toparlayalım efendim.
Sonuç olarak bir genel afla, yani belli biraz önce bahsettiğim <clears throat> işte cinsel istismar ve kadın cinayetleri dışındaki bütün suçlar bakımından hiçbir ayrım yapmadan siyasi olabilir, adli olabilir, KHK'lılar olabilir, hepsini bunları bir afla belli ceza indirimleriyle bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Anladım. Peki.
Gelinen noktada eğer devlet bunların mümkünse tamamını, değilse en az yarısını veya daha fazlasını ya da olabilecek kadarını kazanmazsa bu bir bakıma PKK gibi uzun yıllara sari giderek kronikleşen, kemikleşen ve ülkemize zarar veren, Türkiye'nin ayağına her aşamada bağ olabilecek, sıkıntı çıkarabilecek bir yapıya dönüşecektir. Bu net. Ve bütün bunların çocukları da var. Bunlar da devlet düşman olarak büyüyecektir. Yani devletin şunu demek istiyorum. En azından bunların önemli bir kısmına, suça bulaşmamış olanlarına, iyi niyetle bu işin içine girenlere, devletine, milletine karşı kötü bir niyeti olmayan ya da hala bir takım örgütle ilgili şüpheleri olan insanları kazanması gerekir. Aksi takdirde bakın bunlar çok büyük bir kısmı hepsi üniversite mezunu. Devletin yıllarca yatırım yaptığı, emek verdiği, okullarında okuttuğu insan kaynağı. Yani bunlar hepimizin çevresinde var. Yani uzaktan yakından akrabamız, komşumuz, birinci, üçüncü, beşinci, 10. derecede. Şimdi bu insanları devlet olarak siz tamamen kendi haline bırakırsanız bunların gidecek bir yeri kalmaz.
Peki.
Devletin ikinci yüzü de şefkat yüzüdür. Döver, ondan sonra şans verir. Vatandaşlarına, mensuplarına, tebalarına bir şans verir. Kontrollü, denetimli bir şans verir. O insanlar da kazanması lazım. Yani bu Örgütü minimize etmek. Ha marjinal kalan kısmı da devletin en şiddet şekliyle, en gaddar şekliyle yapılabilecek ne varsa yapmak gerekir. Aksi takdirde dediğim gibi yani bizim insanımızın bize karşı kullanılması tehlikesi var. Bunu da görmemiz lazım. İbadet takımı bunlar işte hapislerde meslekleri gitti, hakları gitti. Yani bir bakıma terör örgütünün mağduru oldular. Şimdi bu noktadan sonra bu insanların önünde bir seçenek sunmak lazım. Yani ya devleti ya örgütü. Eğer devleti seçecekse de devletin ona şefkat elini açması lazım. Yani insan sonuçta bakın biz inancımız da dinimiz de böyle. Ha tercihini terör örgütünde yana kullanıyorsa tamam, ona artık o hak ettiği cezanın daha fazlasını vermek lazım. Ama değilse bir şekilde bu işin içine girmişse ona da bir şans vermek lazım. Bir seçim hakkı vermek lazım.
Nasıl?